Arkadaşlar.
Sizlerle birlikte ev yapıyoruz.
Evet, bu oyunda ne oluyor biliyor musun arkadaşlar? Komşu olabiliyoruz.
Ben Halil'in karşısındayım. Hadi evimi göster, bak ben evime gidiyorum.
Benim evim nerede?
Senin evin önünde.
Yani Ne?
Yapmadığın için. Senin evini yapsana Halil. Bak paran yetmediği için daha yapmamışsın hadi.
Yani Para bu mu?
Evet, sarı şey var ya, o para.
O para mı? He, şimdi anladım.
Çok küçük ama be.
Bu oyun çok küçük. Elim ben zengin olacağım galiba.
Oo. Hadi biraz sonra birbirimize gelelim, tamam mı?
Tamam, bir açana. Ben hiç yeri yaptım.
Hı, Ali bebek gibi. Ben yeri yaptım.
Bir tane onu. Aa, bunlar pahalı. Aa, alma. Para para para. Biri biri biri.
Para hızlıca bitiyor.
He.
Ben Halil sana geliyorum.
Tamam, geldi.
Hadi bak, yeşil şeyler var ya.
Hı.
Onlara para yetiyor ama kırmızılar paran yetmiyor.
Ben biliyorum zaten Elif.
Niye o kadar büyük, benimki küçücük. He, tamam anladım. Hadi ben gidiyorum.
Baba, aa, kapı yok mu? Ha, buradaymış.
Kapıyı daha çıkmadı. Ben de kapı çıktı.
Ay, kırmızıları aldım ya çıktı.
En güzeli 200.
Bana hep para geliyor.
Başka. Allah. Bitti. Çok hızlı bitiyor para.
Elif'in evi hemen bitmiş ya.
Çünkü ben senden ilk baş gidiyorum.
Ne açıyor?
Evet. Seni bekledim yarım saat.
Aa, onu alamıyorum.
Mutfağa yapayım. <laughs>
Aa, ben çatıyı yapacağım sonra. Bilmiyorum öyle.
Yoksa böyle yaptıktan sonra bitiyor mu?
Ne? Efendim Elif?
Ben ışıkları da taktım. Yoksa küçücük ev yapacağız, bitecek mi?
Yok. Aa, evet. Evet, bitecek. Sonra geçebiliriz istediğimiz kadar.
Evet. Param biriktim, Halil'e gideyim bari ben. Ay, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Para çekiyorsun sadece.
Eve kilitleme burada.
Bakalım Halil ne yapmış?
Aa, aa, aa.
Halil para.
Elif, ben yeşil çekeceğim. Bana bak gitmiyor.
Oo, paralara bak, artıyor, nasıl artıyor. Hadi ben gidiyorum. Biraz sonra bana gel ha.
Tamam, gelirim. Arkadaşlar, ablamı ne yapacağım bir ben bu oyunu bir yapayım. Dur yapayım. Kilitleme neymiş arkadaşlar? Ne olacağını bilmiyoruz.
Hadi benim evim bitti. Parka yapacağım için para bekliyorum.
Hı, benim aa, benimki nerede?
Ali evini silmişsin.
Hayır.
Ali. Hemen hızlıca yap ver, ben senin evini yapayım hızlıca.
Dur ben yapayım ben işte çabuk. Hayır para yetti.
Videoyu durdur, eski evini yap.
Tamam. Dur nerede?
Evini yaptı. Evini bitirdiğinde başka başka evlere gidiyorsun. Bak evlere basıyorsun.
Halil annem dedi.
Burada ev var.